Arkadaşlar merhaba. Bu videomda size Türkiye ile Almanya ikinci el otomobil fiyatlarını karşılaştıracağım. Şimdi öncelikle videoya başlamadan önce şunu söyleyeyim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yani kanalım izlendiği kadar abonesi artmıyor. Bu yüzden abone olursanız çok sevinirim. Almanya fiyatlarını Almanya'nın en büyük ilan sitesi olan mobil nokta de'den, Türkiye'nin ise sahibinden nokta com'dan aldım. Bugün altı Kasım iki bin yirmi iki. Biraz önce yaptım bu videoyu. Çünkü yapma amacım ise şu, hiçbir yeri kötülemek veya şey değil. Sürekli Almanya'da arabalar şöyle ucuz, Türkiye'de pahalı, Almanya şöyle, Almanya böyle, Türkiye ile Almanya'yı sürekli kıyaslıyorlar. Ben de ne diye bakayım dedim. Hem de bakarken bir galeri oluşturayım, slide oluşturayım dedim. Sonuç olarak bu video ortaya çıktı. Şimdi kıyaslamaya başlayacak olursak, öncelikle Almanya'da asgari ücret Google'a yazdığımda, Almanya asgari ücreti yazdığımda bin beş yüz seksen dört euro ay diyor. Türkiye'de ise hepimizin bildiği üzere beş bin beş yüz lira değil mi arkadaşlar? Ben şimdi şey yapacağım. E, arabanın Almanya fiyatı asgari ücretle kaç asgari ücretle o araba alındı? Türkiye'de de aynı şekilde kaç, kaç, as-, kaç ay asgari ücretle o arabanın alındı. E, sıralamayı yaparken şöyle yaptım. Örneğin bir arabayı alacağım. Model yılını yazdım. Modelini yazdım. Pak-, donanım paketini yazdım. İlk çıkan beş ilandan en düşük fiyatlarını, fiyatlısını galeriye koydum. Yani üç aşağı beş yukarı aynıdır diye tahmin ediyorum. Zaten fiyatlar arasında oldukça uçurum olduğu için abartmışsın diye mi diyemez kimse bana. Şimdi başlayalım arkadaşlar. İlk arabamız iki bin yedi model Passat iki nokta sıfır T F S I. T F S I de diyorlar. Her ne altsa işte. Yani şunu görünce insan şey yapıyor. Almanya fiyatı dokuz bin sekiz yüz doksan euroymuş. Orada sol tarafta gördüğünüz Almanya fiyatı. Almanya'da bir asgari ücretli altı nokta iki aylık asgari ücretiyle bu araba Passat'ı alabiliyormuş. Türkiye'deki fiyatı ise yine iki bin yedi model üç yüz on bin liraymış. Asgari ücrete böldüğümüz zaman elli altı nokta üç asgari ücret verildiği zaman bu Passat'ı alabiliyormuşsunuz arkadaşlar. Şimdi Japon arabasına geçelim. Yani Alman arabası olduğu için ucuz olabilir deriz. Şimdi Japon arabasına geçelim. iki bin beş model Toyota Corolla bir nokta dört Sol.
Almanya fiyatı dört bin yüz doksan euroymuş. Yani iki az, iki nokta altı asgari ücretle, e, bu arabayı Almanya'da alabiliyormuşuz. Türkiye'de iki bin beş modelini bulamadım. Ben de bir alt modelini yazdım daha ucuz olur diye ekledim. yüz seksen üç bin yedi yüz elli liraymış. yüz seksen üç bin liradan hesapladığımız zaman otuz üç nokta iki asgari ücreti geliyor. Yani Toyota Corolla, yani Türk lirasına çevirdiğimiz zaman Almanya'da ne kadar ediyor biliyor musunuz? on bir bin, hadi üç asgari ücreti olsun. on altı bin beş yüz liraya denk geliyor arkadaşlar. Şu an Almanya'da Toyota Corolla diyelim. Ee, iki bin yirmi model B M W beş yirmi Almanya'da ya X-Drive Touring. Türkiye'deki fi olanı ise daha düşüğüydü arkadaşlar. Şimdi şöyle kırk bin beş yüz yirmi euroymuş iki bin yirmi modeli. Almanya'da yirmi beş nokta beş asgari ücrete alabiliyormuşsunuz. Türkiye'deki fiyatı ise iki bin, iki milyon yedi yüz yirmi beş bin liraymış. dört yüz doksan beş asgari ücrete bu arabayı alabiliyoruz Türkiye'de arkadaşlar. Yani çok büyük uçurum var. Gördüğünüz gibi. Diğer arabamız ise Clio arkadaşlar. Bildiğiniz Fransız üretici. T C E bir nokta sıfır motorlu iki bin yirmi model. Almanya'da on dokuz bin beş yüz altmış euroymuş. on iki nokta üç asgari ücreti alınıyormuş. Türkiye'de ise dört yüz doksan bin liraymış. seksen dokuz asgari ücrete Clio alabiliyormuşuz arkadaşlar. Son aracımız ise iki bin yirmi model Ford Focus. Almanya fiyatı bir nokta sıfır titanyum arkadaşlar bu. Almanya fiyatı on dört bin sekiz yüz doksan euroymuş. dokuz nokta dört asgari ücrete iki bin yirmi model Focus alabiliyormuşsunuz Almanya'da. Pardon, iki bin on altı model arkadaşlar bu. Ee, iki bin yirmi yazmışım yukarıya, kusuruma bakmayın. İki, Türkiye'de ise iki bin on altı model Focus'u beş yüz otuz sekiz bin lira, doksan yedi nokta sekiz asgari ücrete alabiliyoruz günümüz itibariyle arkadaşlar. Son şeyde sadece tepedeki başlıkta hata var. Bu iki bin on altı model Ford Focus olacaktı ama orayı yanlış yazmışım, affedin. Ya, e, bunu görünce insan gerçekten şey yapıyor, üzülüyor ya. Bizde arabaya ulaşmak çok daha zor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ben size. Almanya'daki fiyatlarla kıyaslayınca yani Almanlar bedava arabaya biniyorlar desek yeridir. Neyse, bu videomuz da böyle olsun. Hepinize hoşça kalın diliyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bu videoyu beğendiyseniz beğen düğmesine basmayı unutmayın.